Oyun sıkıcıdır, en azından başarı. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım.
Oha.
Hadi bakalım yani. Puan seksen sekiz olduğunu düşünüyorsun. Valla doksan ikiden açılır demiştim Metacritic'te. Hatırlıyorsanız doksan ikiden açılır demiştim. doksan birden açıldı. Ve seksen sekize kadar düştü. Bazı şaşırtan puanlar var kesinlikle.
Oha.
Ne voleybol maçı lan? Ee, yani puanlar birazcık şaşırttı. I G N'den özellikle yedi vermesini hiç beklememiştim. GameSpot da yedi vermiş. İlginç, ilginç gerçekten, bilemiyorum, bilemiyorum. Gerçekten ilginç bu kadar düşük bir puan alması. I G N gibi bir stüdyodan özellikle, I G N gibi stüdyodan diyorum, I G N gibi bir basın kuruluşundan yedi alması çok ilginç. Nasıl bir, e, oyunla karşı karşıyayız bilmiyorum. Göreceğiz. Sevenler var, sevmeyenler var, sıkıcı bulanlar var, bayılanlar var. Hep beraber birazdan bakıp göreceğiz. Yeni gelen herkese selamlar. Eğer izliyor ise Ecem Hanım'a da buradan selamlar.